Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir top açılımında sizlerle birlikteyiz. Bugün bakalım bir onlu deneyeceğiz. David Beckham gelecek mi? Bir onlu 900 açıyoruz. Evet, geliyor arkadaşlar. Haydi Beckham. Haydi David Beckham. İşte bu. David Beckham takımımıza katılıyor. Arkadaşlar. Hoş geldin David Beckham. Yanında şöyle bir Rice olursa harika olur. David Beckham. Tek attık David Beckham'a. David Beckham.